Az kalsın araya kaynıyordun. Hemen de P K atıyor bak hemen. Az kalsın araya kaynıyordun ama. Hocam on beş günde ne kadar değiştiğinin farkında mısın hocam?
Senin Allah Allah.
Kim var senin yanında?
Ya
Kim var yanında?
Onur, Onur, Onur Sermik. Sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Seni Allah seviyorum. Senin bombadan haberin yok. Seni Allah için seviyorum ben.
Yanında kim var? Kim?
Kafa çalış. Ya bu gözlüğü atmayın bu kardeşime. Bu gözlüğü atmayın ya.
Yanında kim var diyorum.
Benim yanımda yok, çay var. <laughs>
Hocam bana pusu atma.
Ya vallahi kimse. <laughs> Allah Allah kurban. Lan ben pusuyu nereden bileyim? Daha P K'yı yeni öğrendim ben.
Ya şu fake hesap kim Allah aşkına? Anana küfür edeceğim şimdi senin. Anana bacına küfür edeceğim cerrah.
Rüya hoş ya.
Kimsin sen?
Evet.
Cerrah bak hesabını açan gay oğlu gay ya.
Rüya kapanacak bugün. Rüya kapanacak Allah'ın izniyle. Onur'um bir şey söyleyeceğim sana. Senin var ya bu.
Sinirimi bozuyorlar benim. Topoğlu toplar ya. Toplar! Şu fake'leri sessiz al abi ya.
Dar ban yiyeceğiz.
Gay oğlu gay. Ters ilişki. Ters ilişki.
Yapma kardeşim. <laughs> Ne mübarek adam.
Ters ilişki yaşamış insan.
Evet kardeşimi üzmeyin.
Ters ilişki hocam bunlar ya. Vallahi ters ilişki bunlar ya. Fake hesaplar.
Ya önemli. Üzme kendini. Sen afetle son durumumuza ayıktın mı? Afetle.
Dur hocam başım ağrı girdi. Vallahi sinirlendim. Hocam sen Afet'e beş yüz lira mı yolladın? Yemin et.
<laughs> Hediye gönder. Kendi paramla. Vallahi hiç TikTok'la alakası yok. Afet'e dedim ki bu beş yüz lira senin arabana hediye kardeş. İster paspas al, ister arabanın içine koy dedim.
Neden?
Nasıl? Abi gönlümden geldi. Kadına söz verdik biz ya.
Helal olsun hocam. Tebrik
Abi vallahi billahi kendi istemden gönder. Ne TikTok parasından Allah şahit ne de hediyeden. Vallahi bile kendi hesabımdan.
ederim.